Onlar hep bizim dönemler.
Yani bizim inşaat bayağı bir
Yani bizim bir alt bir üst dönemler.
Yeğenim bunu geçen sene şeyden bulmuş, Mersin'den getirdi. Çadırdan altından bulmuş, getirmiş. Ondan beri besliyor. Normalde hayvan beslemiyorduk ama şimdi kendi aynen şey.
gözleri falan biraz yaşlı gibi.
Barınak. Barınak.
Teşekkürler.
Evet, şu anda Erciyes Üniversitesi'nin güzel bir hizmet alanındayız. Acil yazıyor ancak burası özellikle küçük hayvan grubunun kedi, köpek gibi, kuş gibi hayvanların tedavi edildiği acil Veterinerlik Fakültesi'nin acil bölümü. Geçtiğimiz günlerde ben akşam bir arkadaşımızın hayvanını buraya getirdik. Evcil köpeği vardı. Onun röntgeni çekildi, iğnesi yapıldı ve ilk defa gezdim. Çok hoşuma gitti. Ben arkadaşlara dedim ki bunu vatandaşlar da bilmiyordur. Ben de ilk defa geliyorum. Burası hakikaten normal bir hastanenin acili gibi. Özellikle canlarımızın, köpeklerimizin, kedilerimizin, kuşlarımız çok çeşitli hayvan grupları var. Burada tedavi edildiği bir yer. Biraz önce bir vatandaşımızın bulduğu yavru köpeğin serum bağlandığını gördük. İçeride başka ameliyatlar falan da yapılıyor. Hakikaten tam teşekküllü Türkiye'deki nadir veterinerlik fakültelerinin acillerinden bir tanesi. Aynı zamanda hem dekanımıza hem rektörümüze hem başhekimimize ben teşekkür ediyorum burada böyle nitelikli bir hizmeti verdikleri için. Şimdi yeni projeleri büyükbaş hayvanlar için, özellikle atlar için bir acil ve hastane yapılacak. Projesi bitmiş. O da zannediyorum Türkiye'de ender olan çalışmalardan bir tanesi. Ben özellikle burasının sizler tarafından bilinmesini istedim. Özelliği burasının 24 saat açık. Yani çocuğunuz hastalandığında 24 saat bir acile götürebiliyorsanız burada da sokak hayvanı olabilir, evcil hayvanı olabilir. 24 saat getiriyorsunuz, röntgeni çekiliyor, ameliyatı yapılıyor, tedavisi yapılıyor. Çok büyük bir hizmet. Ben özellikle emeğe geçen başta rektörümüze, dekanımıza, bölüm başkanımıza, başhekimimize, tüm buradaki çalışanlara teşekkür ediyorum. Tabii ki sağlık çalışanları bizim için önemli. Bu koronada bunu bir defa daha gördük. Ama burada gerçekten canlılara çok güzel müdahalelerle rahatlatıyorlar. Yine bir vatandaşımız köpeğini şimdi getirdi, görüyoruz. Burası bir uğrak noktası olmuş. Emeklerinden dolayı ben teşekkür ediyorum. Apsa düzenleyecek.
Öncelikle bize bu fırsatı verdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bizim zaten yaptıklarımızın kamuya ulaştırılmasında zaman zaman problem yaşadığımız bir vakadır. Vesilenizle böyle bir fırsat yakaladık. Gerçekten inanılmaz bir fırsat. Teşekkür ediyorum.
Devletimize, milletimize teşekkür ediyorum. Sayın Rektörümüze teşekkür ediyorum. Bizim burada fakültemiz Erciyes Üniversitesi Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi, kısaca Hayvan Hastanesi olarak da tanımladığımız uygulama araştırma merkezimizde 7-24 saat esasına dayalı tam otomasyonlu entegre hastane sistemi hakim kılınmıştır. Bizim hasta sayımız logaritmik olarak artmıştır Sayın Başkanım. Dekan olarak geldiğimde 500 bin civarında olan hasta sayımız şu anda 15 bine ulaşmıştır. Bu 2 yıllık periyotta yaşanan bir vatandaş talebidir, ilgisidir. Bunun için de vatandaşlarımıza şükranlarımı arz ediyorum. Bu fırsat için tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hoş geldiniz.
Sayın Başkanım, öncelikle hoş geldiniz diyoruz. Bu vesileyle bizi burada tekrar bir araya gelmiş olduk. Şimdi biz Erciyes Üniversitesi olarak birçok alanda aslında Türkiye'de öncülük yapıyoruz. Yani saymakla bitmez öncülük yaptığımız alanlar. Araştırmadan tutun da birçok alana kadar. Birçok fakültemiz de aynı zamanda öncülük yapıyor. Veteriner fakültemiz de bunlardan bir tanesi. Aynen Sayın Başkanımın da söylediği gibi bir insan sağlığı için hastanede ne gerekiyorsa o şartlar hayvan sağlığı için de veteriner hastanesinde biz sağlıyoruz, sağlamaya çalışıyoruz. Tabii kaliteyi artırmaya çalışıyoruz. Aslında fiziksel altyapı yönünden özellikle veteriner hekimlerimiz veya öğretim üyelerimizin kalitesi açısından burada mütevazilik yapmayacağım. Gerçekten Türkiye'de en az ilk birde deyip çok iddialı konuşmuyorum ama ilk üçte olduğumuzu söyleyebilirim, değil mi hocam?
Birdeyiz hocam.
Peki birdeyiz diyelim. Biz aslında burada bir nevi de hizmet ediyoruz. Sadece eğitim değil, hem Kayserimize hem de çevre illere hizmet etmiş oluyoruz.
Kesinlikle.
Burada tabii belediyelerle birlikte bunu yapmamız çok çok daha önemli. Bu manada Sayın Başkanımızın burayı ziyaret etmesi çok önemli bizim için. İnşallah bundan sonra da birçok projede ortak çalışırız diye ümit ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben özellikle yırtıcı olan, saldırgan olan Doberman, işte Bulldog ya da Arjantin kırması gibi böyle risk grubundaki tehlikeli hayvanları besleyen kardeşlerimize çağrıda bulunmak istiyorum. Lütfen bunları sokağa bırakmayın. Belediyemizi arayın. Biz o hayvanları hem insanlara zarar vermeyecek şekilde barınağa aldırırız, sahiplendiririz, gerekli çalışmaları yaparız. Lütfen sokağa bırakmayın. Bıraktığınızda başka insanların mağduriyetine sebebiyet veriyorsunuz. Burada Veterinerlik Fakültesi ile biz güzel bir işbirliği içerisinde hem sokak hayvanlarını hem evcil hayvanlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Hayvan sevgisi önemli. Ancak hayvandan çekinen, korkan insanlar da düşünerek hareket etmek gerekli. Sokağa lütfen hayvan bırakmayın. Belediyemizi de, üniversitemizi de arayarak bu hayvanların sahiplenilmesini ya da barınağa alınmasını sağlayacak şekilde bizden destek isteyebilirsiniz diyorum. Tekrar Veterinerlik Fakültesine, rektörlüğümüze teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi başvuru yapıyorlar. Bunun tedavisiyle ilgili ne gerekiyorsa içerideki birimlerde röntgenimi çekilecek, iğnesi olacak.
Evet. Sayın hocalarım da çok ilgili sağ olsunlar. Normalde biz Özel veterinere götürüyorduk ama burayı tercih ettik bu sefer.
Evet. Tatlı.
Çok da ilgililer. Teşekkür, sağ olsunlar.
Geçmiş olsun. İçeride
Aşı ünitesinin olduğu bir oda. Sadece sağlıklı hayvanları burada biz şey yapıyoruz, gözlem altına alabiliyoruz.
Triyajdan geçen.
Aşılarını, fiziksel parametrelerini burada kontrol ettikten sonra gerekirse diğer birimlere sevkini yapıyoruz.
Evet.
15 yaşında.
15 yaşında oldukça küçük gözüküyor ama büyük yaşı.
Evet. Evet. Yaşı büyük.
Nesi varmış?
Halsizlik var, böbrek problemi olduğu söylendi.
He.
Tedavisine başlandı, kontrolleri olacak.
Şöyle bir gösterelim vatandaşlarımıza.
Peki gösterelim. Tarzan meşhur oluyorsun, hadi bakalım.
Gayet güzel. Tarzan mı ismi?
İsmi Tarzan Başkanım, evet.
Burayı biliyor muydunuz siz? Sürekli getiriyor musunuz?
Tabii tabii, evet. İlgileri çok iyi, güzel ilgileniyorlar.
24 saat açıkmış. Ben çok şaşırdım.
Evet, evet. Çok rahat.
Sağ olsun böyle güzel bir imkanı verdiği için.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım, bize bu fırsatı verdiniz.
Sağ olun.
Yani hasta sahipleri memnunsa bizim için de mutlu.
Evet.
Evet, evet.
Ya çok güzel bir imkan. Ben geçen gece arkadaşımızın köpeğini getirdik.
Çok güzel.
Röntgen çektiler, iğne yaptılar dedim. Ya ne kadar güzel bir imkan.
Ve çok da ekonomik. Çok rahat ulaşıyoruz.
Ekonomik, nezih.
Dün ultrason çekildi, röntgeni çekildi, tahlil, kan tahlilleri, biyokimyası yapıldı.
Normalde bunlar biraz yırtıcı hayvan gibi gözükür ama bu öyle değil mi?
Aslında öyleydi ama halsiz. Tam eğitimi aldığı için hem davranış eğitimi aldı.
Siz 15 senedir bakıyor musunuz?
Evet, evet.
Başka var mı?
Sadece bir köpeğimiz var.
Tanıyorum.
Öyle mi?
Mahallemden de tanıyorum.
Tamam.
Sonra inşallah.
Evet. Bu yavru köpek öyle mi şimdi?
Bu yavru bu 2 aylık.
He, bunun ayağına serum bağlamışlar.
Evet, bu balık bu kaldıysa hocam
Sessizce duruyor ya. Ali Hocam hiç hareket bile etmiyor.
Hasta olduğu için enfeksiyon hastalığı.
kaldıysa.
Bir girmiş var.
Daha keçisi gelmiş.
Daha keçisi mi?
Bir haftadır burada hocam. Tedavi görüyor. Şu anda bu gebe başkanım.
He.
Şey var, bu sinirsel sistemle ilgili problemimiz var.
Nereden geliyor bu?
Beyni muhtemelen bu Sivas'tan geliyor.
Nereden geliyor genelde? Sivas'tan.
Ha, Sivas Tarım Orman Müdürlüğü tarafından.
Yansıtmıştınız hocam. Daha ısınma problemi olduğu için bu lambalar özeldir. Bu lambalar onların vücuttaki elektrolit kaybına, denge bozukluğunu
Ultraviyole mi hocam?